Şimdi mesela ben size başka bir örnek vereceğim. Dedim ya bu Hacı Yakışıklı'yı bir konuşalım diye. Hacı Yakışıklı e, Akit Gazetesi'nin Ankara temsilcisi. Son zamanlarda bolca ekranlarda boy gösteriyor. Yani tartışmacılar arasına katılan bir arkadaşımız. Şimdi geçmişte mesela Cemal Enginyurt'la vesaire bunlar tartışıldı, konuştu. Birçok kişi e, Hacı Yakışıklı ile beraber o tartışmalarda yani kendisini böyle sıkıntıya sokacak şeyler oldu. Anlatamadı kendini. Ama mesela bu İsmail Saymaz geçmişte Haber Global'de e, Türkiye Gazetesi'nden Rahim Er var. Rahim Er'e döndü dedi ki işte sen dedi mesela dedi iktidarı hiç eleştirdin mi? Israrla. Ya Rahim abi de dönüp şu ifadeyi kullanmıyor. Bir dakika ya sen kimsin? Sen öğretmen misin? Nesin sen? Haddini bil lan. Demek yerine evet eleştirdim. Ne eleştirdin dedi. Öğretmen edasıyla bastırdı. Ben dedi cami minarelerini beğenmediğimi dedi yazdım mesela dedi. Bir hafta on gün, bir ay Rahim Er bütün sosyal medyada alay konusu oldu. Şimdi sen İsmail Saymaz'ın karşısında oturuyorsan dersine iyi çalışacaksın. Öyle işkembeden atmayacaksın. Çünkü adam görüşü belli, savunduğu değerler belli, ne olursa olsun. Adam gelirken oraya çalışarak geliyor. Sana önem veriyor. Ha sana önem veriyor derken aslında bir taraftan da bilgisiyle seni zor duruma sokmaya çalışıyor. Ya da tam manasıyla ifade edeyim, seni rezil etmeye çalışıyor. Sonra da kahkahasını atıp gidiyor. Sosyal medyada da kahraman oluyor İsmail Saymaz. Şimdi Allah aşkına iktidarı savunan Hacı Yakışıklı'nın şu haline bakın. Ya çıkma kardeşim, madem ders çalışamıyorsun, madem bunun üstesinden gelemiyorsun, çıkma o zaman. Bir dinleyelim arkadaşlar, bakın nasıl bir tartışma yaşanmış T V yüzde.
Türkiye'ye yerleştirdiniz Hacı Bey.
Türk Bey, ben bayram namazını Allah nasip etti. Kapalı Maraş'ta kıldım Kurban Bayramı'nın namazını.
Nerede? Hangi Kapalı Maraş'ta?
Kapalı Maraş'ta kıldım. Kapalı Maraş açıldı biliyorsunuz.
Ha, Kapalı Maraş'ta iyi ki şeyde gitmediniz.
Kapalı Maraş nerede? Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bilmiyor Kapalı Maraş'ın nerede olduğunu. Ne Maraş'ı diyor.
Ya Kapalı Maraş zaten bizim elimizdeydi ya.
Kıbrıs'ta açılan Maraş bölgesi.
Bizim elim, bizim elimizde.
Kapalı
Nasıl açtık işte?
Bizim elimizde ya.
Maraş'ta cami mi var ya?
Kapalı Maraş, ya Lefkoşa'da kıldım. Yani Kapalı Maraş'taydım Kurban Bayramı'nda.
Ha, ben de nerede plajda mı kıldın namazı ya?
Yok, Lef, yok, e, bu ar- yok, yok.
Nerede kıldın?
Türk Bey, ben bayram namazını Allah nasip etti.
Türkiye'ye yerleştirdiniz Hacı Bey.
Kapalı Maraş'ta kıldım Kurban Bayramı'nın namazını.
Nerede? Hangi Kapalı Maraş'ta?
Kapalı Maraş'ta kıldım. Kapalı Maraş açıldı biliyorsunuz.
Ha, Kapalı Maraş'ta iyi ki şeyde gitmediniz.
Kapalı Maraş nerede? Tabii Kemal Kılıçdaroğlu bilmiyor Kapalı Maraş'ın nerede olduğunu. Ner Maraş'ı diyor.
Ya Kapalı Maraş zaten bizim elimizdeydi ya.
Kıbrıs'ta açılan Maraş bölgesi.
Bizim elim, bizim elimizde.
Kapalı
Nasıl açtık işte?
Bizim elimizde ya.
Maraş'ta cami mi var ya?
Kapalı Maraş, ya Lefkoşa'da kıldım. Yani Kapalı Maraş'taydım Kurban Bayramı'nda.
Ha, ben de nerede plajda mı kıldın namazı ya?
Yok, Lef, yok, e, bu ar- yok, yok.
Nerede kıldın?
Şimdi orada avukat Fatih Atalay var. İyi bir tartışmacı. Dikkat ederseniz gıkı çıkmıyor, gülüyor. Yani başını öne eğmiş gülüyor. İktidarı savunan bir adam. Şimdi Hacı Yakışıklı, İsmail Saymaz gibi bir kurt var karşısında. Zannediyor ki İsmail Saymaz dinden, diyanetten, ibadetten, namazdan, niyazdan bir haber. Yani <laughs> ya arkadaş, bu adam Selman Öğüt'e Habertürk'te çıktı, dedi ki ben dedi senin dedi cenaze namazını ben kıldırdım, sen namaz kılmasını bilmiyorsun dedi. Kur'an-ı Kerim'i okumuş. Yani ailesini ben tanıdım. İsmail Saymaz'ı sabaha kadar beraber kızalım. Ama ailesi başka bir aile. Bambaşka bir aile. E, İsmail kusura bakma bozuk çıkmış, ben ne yapayım? Ben e, düğününe gittiğim zaman annesine babası beni çok sevdiler. Dedim ki ya bunu, bunu siz niye böyle yetiştirdiniz? Güldüler. Şimdi İsmail Saymaz bu işlerden haberdar. Ben namaza gittim. Bir, cuma namazını eda ettim. Niye bunun reklamını yapıyorsun? Bunun reklamını niye yapıyorsun? İki, cuma namazını Maraş'ta eda ettim. Adam da çıktı sana Maraş'ta camim var dedi. Var mı? E ben Lefkoşa'da kıldım. Ulan ne o ibadetin reklamını yap, ne de böyle rezil bir duruma düş. Yani sen bu, bu hacıyla ilgili bir şey değil. Hacı normalde özüne baktığımızda e, çok böyle gırgır şamata gülen, eğlendiren böyle bir arkadaş yani. Farklı birisi, farklı. Ama kardeşim, bu ben defalarca söyledim. AK Parti'nin belediye başkanları gidiyorlar cuma namazına, Twitter çıkıyorlar. Cuma namazımızı eda ettik, Allah kabul etsin. Ya niye reklam yapıyorsun kardeşim? Bu da o. Ben Maraş'ta namaz kıldım. Ya da ben bazılarını arıyorum böyle bizim arkadaşları falan. Telefon cevap vermiyor. Bir süre sonra arıyor. Abi namaz kılıyordum, Allah e, hakkını helal et. Ya baba Allah kabul etsin de sen bunun reklamını bana niye yapıyorsun ya?
Yani ben, benim için bir sürü insan geldi benim ofisime, benim işte o özel odam var. Orada bir yerim var. Orayı gördüklerinde, aa abi burada sen namaz kılıyorsun diyenler çok oldu. E şimdi sen Kıbrıs'a gidiyorsun. Maraş'ta bir cami diye bir şey yok. Yahu bari çevredeki arkadaş, cami işte illa cami olması şart değil. Cuma namazı her yerde kılınır. Orada bir binada kıldık diye. Ben Lefkoşa'da kıldım ama Maraş'ta kıldım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu niye söylüyorum? Ben hacıyı eleştirmek için söylemiyorum. Yasin Aktaylar, Hacı Yakışıklılar, buna benzer insanlarla birlikte AK Parti iki bin yirmi üçe gidiyor. Böyle mi kazanacak? AK Parti seçimi bunlarla mı kazanacak? Şimdi birçok kişi yasaklı. C N N Türk'te gerçek manada fikirlerini gerçek manada AK Parti savunan Tayyip Erdoğan, yani inandığı davayı savunan kişilerin birçoğu yine AK Parti iktidarı tarafından yasaklanan kişiler. C N N Türk'e birçok kişi, bu davaya gönül veren birçok kişi çıkamıyor. Yani adam harcama noktasında hem iktidara gidiyorsun, hem davaya hizmet etme, etmek zorundasın, hem de engelleniyorsun. İşte bu Hacı Yakışıklı da kendine T V yüzde yer buluyor ve sonra da böyle bu şekilde, ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Ben izlerken yerin dibine girdim, utandım. Ve çok üzüldüm. Çok üzüldüm. İsmail'in karşısında kendini niye böyle rezil ediyorsun kardeşim? Gerek yok ibadetin reklamını yapmaya. Gerek yok. Bunlar gerek görüyorlarmış demek ki. Evet arkadaşlar, şimdi dedim ya gündem çok. Biraz da tatile gittik. Dedik ki valla e, konular birikmiş madem, bu bir anda bir çıkaralım bakalım. Etrafta daha var. Konuşacağım şeyler de var. Şimdi sosyal medya konusunda e, orası biliyorsunuz arkadaşlar, özellikle Twitter e, tam bir lağım çukuru olmuş. Bizim e, Süleyman Özışık'la beraber hakkımızdaki bir takım e, iddialarla beraber orası ne anamız kaldı, ne bacımız kaldı, ne kızımız kaldı, ne torunumuz kaldı. Bütün aile efradımız. Onun ötesinde iftira atanların hesabı yok. İftira. Mesela ben burada birkaç defa söyledim. Ee, kendisi inanan bir insan olduğunu söyleyen Fatih Tezcan ya bir video yaptı. Bana ve Süleyman'a iftira attı arkadaşlar. İftira. Ve üç yıldır biz bu arkadaşla davalıyız. Biz bin defa seslendik. Helalleş bizimle. İspat et dedik. Hangi belediyeden ne para almışsın bize ispat et dedik. Arkadaş cevap vermedi. O videoları o lağım dediğim çukurda hala yayınlanıyor ve Fatih Altay, Fatih e, Tezcan'ın bize attığı iftiraların devamı sosyal medyada devam. Mesele biz değiliz. Burada mesele biz değiliz. Burada mesele Türkiye arkadaşlar. Ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın annesine, ölmüş annesine, Süleyman Soylu'nun ölmüş annesine veya kimse, önüne geçen kimse böyle bir şey olamaz. Bunun adına özgürlük diyorlar. Kendilerine o özgürlük diyen tipler var ya, Can Ataklı gibi tipler. Özgürlük deyince burada bir şey yazıyorsun, başlıyorlar. E peki siz? Şimdi bütün bu gelişmeler yaşanırken lağım çukurundan Türkiye'yi kurtarmak adına bir adım atıldı. Sosyal medya. AK Parti yasal düzenleme için harekete geçti. Hüseyin Yayman İletişim Başkanı Fahrettin Altun bu konuda önemli açıklamalar yapıyorlar, yaptılar. Amaç sosyal medyayı terörden kurtarmak.